Hutbe-i Şamiye elli bir. Evet, sıdk ve doğruluk İslamiyet'in hayat-ı içtimaiyesinde ukde-i hayatiyesidir. Riyakarlık fiili bir nevi yalancılıktır. Dal kavukluk ve tasannu alçakça bir yalancılıktır. Evet, sıdk ve doğruluk İslamiyet'in hayat-ı içtimaiyesinde ukde-i hayatiyesidir. Sıdk ve doğruluk İslamiyet'in hayat-ı içtimaiyesinde ukde-i hayatiyesidir. Riyakarlık fiili bir nevi yalancılıktır. Dal kavukluk ve tasannu alçakça bir yalancılıktır. Nifak ve münafıklık muzır bir yalancılıktır. Yalancılık ise Sani Zülcelal'in kudretine iftira etmektir. Yalancılığın farklı tezahürlerinden bahsedilmektedir. Yalan konuşmak yalnız dil ile değil, fiil, davranış, i'tikat ile de mümkün olduğu ifade ediliyor. Mesela riyakarlık, dal kavukluk, münafıklık gibi durumların hepsi birer yalandır. Zira, zira riyakarlık, dal kavukluk olduğundan farklı görünmektir. Hal dilinin yalan konuşmasıdır. Münafıklık ise inanmadığı halde inanıyor gibi bir tavır sergilemektir ki iki yüzlülüktür, gerçeğin saklanmasıdır. Hem hal hem de kal diliyle söylenen bir yalandır. Kurtulmanın çaresi sağlam bir iman ve i'tikadın amelle beslenmesidir. Yalanın hadsiz çirkinliği ve sıdkın hadsiz güzelliğini anlayıp kizipten kaçmaya, sıdka yürümeye bir teşviktir. İşaratül İ'caz adlı eserde geçen şu tespitlerde yalanın ne kadar zararlı, çirkin, doğruluğun da hem cemiyet hem de ferdin hayatı açısından ne kadar önemli olduğunu ortaya koymaktadır. Zira kizip küfrün esasıdır. Kizip nifakın birinci alametidir. Kizip kudret-i ilahiyeye bir iftiradır. Kizip hikmet-i Rabbaniye'ye zıttır. Ahlak-ı aliyeyi tahrip eden kiziptir. Alemi İslam'ı zehirlendiren ancak kizim, kiziptir. Alemi beşerin ahvalini fesada veren kiziptir. Nev-i beşeri kemalattan geri bırakan kiziptir. Müseylime-i Kezzap ile emsalini alemde rezil ve rüsva eden kiziptir. İşte bu sebeplerden dolayıdır ki bütün cinayetler içinde tel'ine, tehdide tahsis edilen kiziptir. Bu ayet insanları bilhassa Müslümanları dikkate davet eder. Yol ikidir: ya sükût etmektir. Çünkü söylenilen her sözün doğru olması lazımdır veya sıdktır. Çünkü İslamiyet'in esası sıdktır. İmanın esası, hassası sıdktır. İmanın hassası sıdktır. Bütün kemalata isal edici sıdktır. Ahlak-ı aliyenin hayatı sıdktır. Terakkiyatın mihveri sıdktır. Alemi İslam'ın nizamı sıdktır. Nevi beşeri Kabe-i kemalata isal eden sıdktır. Ashab-ı kiramı bütün insanlara tefevvuk ettiren sıdktır. Muhammed-i Haşim aleyhissalatü vesselam'ı meratibi beşeriyenin en yükseğine çıkaran sıdktır. Yol ikidir: ya sükût etmektir. Çünkü söylenilen her sözün doğru olması lazımdır veya sıdktır. Çünkü İslamiyet'in esası sıdktır. İmanın hassası sıdktır. Bütün kemalata isal edici sıdktır. Ahlak-ı aliyenin hayatı sıdktır. Terakkiyanın mihveri sıdktır. Alemi İslam'ın nizamı sıdktır. Nevi beşeri Kabe-i kemalata isal eden sıdktır. Ashab-ı kiramı bütün insanlara tefevvuk ettiren sıdktır. Muhammed-i Haşim aleyhissalatü vesselam'ı meratibi beşeriyenin en yükseğine çıkaran sıdktır.